Edinilen bilgiye göre Erdoğan C idaresindeki 41 TY 058 plakalı araç seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıktı. Savrulan araç cadde üzerinde bulunan bir şarküterinin camını kırarak içeri daldı. Kaza anı iş yerinin güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde kontrolden çıkan aracın iş yerine yöneldiği, o sırada içeride kapı önünde bulunan müşterinin adım atmasıyla aracın altında kalmaktan son anda kurtulduğu görüldü.
Ya, tanıyoruz ben de.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine hemen polis ekipleri sevk edildi. Şans eseri yaralanan olmadığı kazada hem iş yerinde hem de araçta maddi hasar meydana geldi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Nasıl girebildik ki oraya ya?
Hı?